Merhaba dünya, işte geliyoruz. Hazır mısın, değil misin? Bu kumlar gözlerini kaşındırıp tarzını bozuyor. Kumlardan arınmalısın. İşte böyle. Aferin. Tebrikler. Albüme yaptıklarına bayıldım. Gideceğimiz yerleri görmek için albümümüzün sayfalarını çevir. Merhaba dünya, işte geliyoruz. Rüzgar dinse de moda anlayışımız yükseliyor. Ahududu'nun stilini yeniden yaratabilir ya da kendi stilini oluşturarak yeni bir akım başlatabilirsin. Yeni bir saç stilinin geldiğini hissediyorum. Ahududu gerçekten de bu şehrin modasını yakaladı. Saçı da bu yöntemle şekillendirebilir miyiz acaba? Çilekli turtalarım kadar iyi iş çıkarıyorsun. Büyük gösteriye hazır mısın? Harika, kesinlikle çilek kadar harika. Aferin. Bakalım sayfada nasıl görünecek. Bu şehrin en sevdiğim anısı. Çilek kadar güzel bir tatil geçir. Çilek kadar güzel bir tatil geçir. Macera başlıyor. Bu şehirdeki saç stilleri konusunda artık uzmanlaştın. İçindeki sanatçıyı açığa çıkar ve kendi tarzını yarat. Yeni bir saç stilinin geldiğini hissediyorum. Saç stili olimpiyatları olsaydı sana altın madalya verirdim. Çilekli turtalarım kadar iyi iş çıkarıyorsun. Saçlar konuşabilseydi sana iltifat ederdi.
Gideceğimiz yerleri görmek için albümümüzün sayfalarını çevir.